Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe aradığı forveti İtalya'da buldu. yetmiş bir milyon euroluk kule golcü geliyor. Ocak transfer dönemi için hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe forvet hattını güçlendirmek istiyor. Sarı lacivertler bu doğrultuda gözünü Scamacca'ya dikti ve transfer sürecini yönetici Ertan Torunoğulları yakından takip ediyor. Ara transfer dönemine hazırlık yapan Fenerbahçe forvet hattını güçlendirmek istiyor ve hedefini Scamacca olarak belirledi. bir doksan beş boyundaki İtalyan golcünün transfer süreciyle yönetici Ertan Torunoğulları bizzat ilgileniyor. Fenerbahçe Scamacca için gerekli girişimlere şimdiden başlamış durumda ve transferin Ocak ayında sonuçlanması bekleniyor. Scamacca bugüne kadar oynadığı beş farklı kulüp için toplam yetmiş bir milyon euro transfer bedeli aldı. Fenerbahçe'nin hedefindeki yirmi altı yaşındaki İtalyan forvet hava toplarındaki etkinliği ve bitiriciliğiyle dikkat çekiyor. Şampiyonluk yarışında kadroyu güçlendirmek isteyen teknik direktör Tedesco'nun da öncelikli transfer hedefi olarak ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'nin Scamacca'yı tercih etmesinde yirmi altı yaşındaki forvetin hava toplarındaki etkinliği ve bitiriciliği öne çıkıyor. Öte yandan İtalyan oyuncuyla Juventus'un da ilgilendiği aktarılmış. Fenerbahçe diğer taraftan sağ kanat için Orsolini'yi hedef almış durumda ve Bologna kulübüne oyuncunun transfer şartlarını sordu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco şampiyonluk yarışında hata yapmamak ve kadroyu güçlendirmek için ara transferde yıldız bir golcü istedi. Yönetim teknik ekibin bu isteği doğrultusunda Scamacca ve Orsolini transferlerini öncelik olarak belirledi. Futbol şube sorumlusu Ertan Torunoğulları İtalya-Norveç maçında Scamacca'yı yakın markajı aldı. Sarı lacivertler hava hakimiyeti, etkili son vuruşlarıyla Tedesco'nun onayını alan yirmi altı yaşındaki golcü için Atalanta'nın kapısını çalacak. Scamacca'nın satın alma opsiyonunu kiralama formülüyle kadroya katılması planlanıyor. Ancak dizindeki sakatlık sebebiyle Atalanta'da elli maçı kaçıran yıldız golcünün son durumu incelenecek. Kariyerinin en parlak dönemini iki bin yirmi üç yirmi dörtte Atalanta forması ile yaşayan Scamacca kırk dört maçta on dokuz gol kaydetti, yedi gol pası verdi. Fakat iki bin yirmi dörtte çapraz bağları yırtılan İtalyan yetenek geçen sezon bir maça çıkarken bu sezon on beş maçın dokuzunda süre alabildi. Golcü operasyonunda İtalya'ya rotayı kıran Fenerbahçe İtalya seferinden bir de kanat oyuncusuyla dönmenin planlarını yapıyor. Sarı lacivertler Bologna'nın sağ kanadı Riccardo Orsolini'yi de gündeme aldı. Tedesco'nun kanatlarda birebir oynayabilecek bir isim istediği için yirmi sekiz yaşındaki İtalyan listeye alındı. Bologna ile iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı olan Orsolini için en az yirmi beş milyon avro isteniyor.